Seyit Nurettin Hazretleri. Onun ismi Alparslan olduğu için bu köyün ismini Alparslan koydular. Tarihi oradan geliyor. Eski ismi Roma döneminde Zido. Daha sonra Zuday'a çeviriyorlar Türkler. Zuday'dan da Alparslan'a çevrildi. 960 doğumluyum. Alparslan nüfusuna kayıtlıyım. Bu köyde doğduk biz işte. Çoluk çocuk hep İstanbul'dalar. Biz burada hayvancılıkla uğraşıyorum. Köylünün işi bu zaten, hayvancılık. Başka bir gelir yok. Arazimiz yok. Kendimize, şahsımıza ait. Hani babadan öyle bir tarla, şu bu, böyle bir şeyler yok. İşte çocuklar para gönderiyor. Harçlık gönderiyor. İşte bunlara koyun yapıyorum. Kendime değil yani, evlatlara çalışıyor. Ben 74 Kıbrıs Harekatı'nın kışın aldım bu koyunu. Rahmet büyükler, babalar, analar sağ iken. Sonra askerden geldim, emniyete girdim işte. Bir 10 sene emniyette çalıştım. 93'te istifa ettim. Geçinemedik. Hayvancılık bana iyi geldi çünkü mesleğim benim bu. Severek yapıyorum. Hiç gocunmam yani. Yağmur olmuş, kar yağmış fark etmez bizim için. Alışkınlık çünkü biz bu işe. Ha, gerçi az da şu an emek korkmuyor ama gelecek sene Allah nasip ederse biraz daha çoğaldırır koyunu. Ya başka işler yaptık. Bir arazide falan hani ekip biçim böyle şeylerle uğraştık. İşte değil mi? Yurt dışına gittim işte, Rusya'ya gittim işte 18 ay falan orada kaldım. İşte bir şeyler, maddi, manevi bir şeyler yaptık kendi kendimize. Benim şimdi koyuna merakım vardı. 100 koyun parası biriktirirsem bana yetiyor dedim. Geldim 100 koyun aldım ama çocuklar sahip çıkmaz işte. Bir tanesi geldi yanıma. Her dediğine yaptım, aldım. Taksisini aldım, motosikletini aldım ama öbürleri İstanbul'da değil, o da durmadı, o da gitti. Ben de dedim oğlum satarım bu koyunu, yerim parasını. Sattım parasını da yedim. 2 sene sonra geri geldi. Oğlum ben sana gitme dedim, daire alacağım sana da şuradan dedim. Dinlemedin. Rahmetli anam da oğlum buna sen geçi al dedi. Dedim bana askerliğe gitmedi, ben geçiyi güdemem, koyun alayım. Yok, geçi masrafsız. Bir tarla sattım, geç aldım, geçiyi de beceremedik. Bu mesleğimiz değil çünkü. Koyun olsa yapardık. Ha, şimdi de tuttu baba koyun alak. İşte para gönderdi. Bizim abi yeğenden aldık biraz koyun. Biraz bizim akrabalar yine bunun gibi ondan aldık. 60 koyun yaptık işte. Bakalım Allah nasip ederse. Keçinin oğlaklatması çok zor. Keçi oğlaklayacağı zaman sürüyü bırakıp kaçar.
Ama koyun kendi kendine kuzular kendini hak eder. Hani koyun tamam 7-24 başındasın ama kuzu yönünden rahat yani. Hem 6 ay sonra nakit para sana. Ama geçinin oğlanı satamıyorsun her yerde. Alan yok. Peki ben bu memlekette keçi eti pek yemezler. Mesela Antalya tarafı, Alanya tarafı buralar keçi yiyor ama bizim buralarda keçi yiyen yok. Tek adam olursan yağmurda yaşlı ıslandığın zaman değiştirenin olması gerek. Ama yanında bir iki tane de elemanın olursa kendi evladın veya kardeşin bu işi yapan pırsımaz insan. Islandığın zaman giderin eve, üzerini değiştirin, biraz isterden gelin malın yanına. Ama tek olursan şimdi mesela benim gibi 3 tane köpek var. Bunları yalını yapıyorsun. Kendi karnını doyuruyorsun. Bu koyunu güdüyorsun. Ha şimdi kar yağdı mı yeme vereceksin. Sabah akşam yemleyeceksin koyunu. Yani tek adama zor olur bu iş. Bir arkadaşımla bu sene işte güzün yayladaydık. Bir patırdı geçti yanından koyun gitti ama. Baktım elektriği yaktım, tokluyu tutmuş almış gidiyor kurt. Hemen bağlık çığlık bıraktırdık. Devlet aslında bize şey vermesi lazım. Mesela ruhsatlı silah. Tabii o da 5 milyar şeyi, vergisi. Hani devlet üretim yapmak istiyor tabii ki. Biz de istiyor üretim yapmayı ama mesela ormanda gidiyor. Silah şart. Mesela silah bulunduramıyorsun. Mesela kaçak silah. Askerin, jandarmaya şuna buna diyorsun, korkuna taşıyamıyorsun. Kurt vurmanın cezası var. Tamam devlet bunu diyor da. Peki benim koyun 1,5 milyar ise ne yapacağım ben? 1,5 milyar gidiyor. O koyun 5 sene kuzu yapsa sana 7,5-8 milyar parayı vereyim bir tek bir koyun 5 senede. O koyunu yedi mi kurt? Devlet bunu ödeyecek mi? Ödemeyecek. Ha benim koyun ne olacak? Fakirin zaten elinde bir 50-60 koyunu var. Ha şu an kırav yağdırırsın saat 9-10 gibi salıyor. İşte buralara salıyor işte kozaklar var işte koyunun doyması için kozak ki koyun. Derelerde, çeşmelerde çayımızı yapıp karnımızı gözümüzü doyuruyor. Akşam olduğumuzda koyunu alıp bırakıp gidiyor köye. Yani çobanın şeyi bu. Yani kimsenin işin yok. Kimsenin etlisine sütlüsüne karışmıyorsun. Kendi halinde böyle geçiyorsun. Şimdi cenazen de olsa bunu mecbur salacaksın. Hani ben bunu salmama şansın yok. Ama büyükbaş olsa bir çuval saman dökün önüne az da bir yem atan bırakın giden. Bağlan içeri. Ama koyunu cenazen de olsa, düğünün de olsa mecburen geliyorum. Mesela köyde cenazeler oldu birkaç tane gidemedik. Çünkü tek adamım.
Bulunamıyorsun yani bu şimdi bu hayvan mecburen yayılmak istiyor. Karnı aç. Onun için mecburen salıyorum bunu. Yazın mesela bir yayla bulmayınca ben duramam bu köyde de. Mecburen yaylaya gitmem lazım. Alışkınlık çünkü biz bu tepeleri görmeyince duramak. Hani herkesin mesleği, benim mesleğim bu. Başka bir iş yapamam biz. Koyun kuzu yetişip bir eşin dostun gelir kesen bir kuzu. Yani her yerde hatırın sayılır bu malcılıkta, koyunculukta bilhassa. Yani şu köyde bir tanesinin 5 trilyon parası olsa ya hep bankada olur ya bir yerde olur. Ama 100 koyunun olsa her yerde hatırın sayılır. Hani yapı yok da mesela böyle eş dost arkadaşlar gelir mesela. Keser bir kuzu, yerle çelle giderler. Yani koyunculuk her zaman iyidir yani. Gelir iyi ama işte şu var. Arkanda bir kuvvetin olacak. Destekleyenin olacak bunu. Mesela ben şimdi maddiyatım olmuş olsa 60 koyunla uğraşacağım yerde 300 koyunla uğraşırım. 500 koyun olsa ben bunu yaparım. Şimdi kredi çekeyim desen Taşova'dan daire istiyorlar. 2 tane memur kefil istiyorlar. Nasıl alak biz, nasıl üretek? Zaten okuyan okuyor, okumayan da ceket aldı mı doğru İstanbul. Kız veren yok ki, köyde bir sürü genç var, bekar var, evlenemiyorlar. Adamın durumu çok çok iyi. Beni 10 kere satın alır. Genç. Malı melalı var, maddiyatı iyi ama evlenemiyor. Varan yok. İstanbul oldu, merkez gidiyor peşine. Vallahi köyümüzün durumu bu. Bu sene de yağış hiç yağmadı. 5. aydan bu tarafa daha bir damla yağmur düşmedi. Ot yok. Eskiden biçerler gelince yüzde kaç tane döküyor diye bakarlardı. Şimdi bakmıyorlar, gelmiyorlar. Bu calazları koyun yiyor aslında. Ama şeytan durumu diye bir şey çıktı. Bunu adam şeytan durumuyla mala melala bir şey bırakmıyorlar. Balyelere satıyorlar. Kar amaçlı. Sulu arazi inecek meyve ağaçları var. Vatandaşa zarar veriyor. Bu kıraçların da calazını alıyorlar. Balya yapıp, saman yapıp satıyorlar. Bu sene biz son şeylerde Bildirdik tarım ilçeye. 10. ayın 15'ine kadar kimse çalaz yapmayacak daha. Yapmadı ama bir şey kalmadı. Bu gördüğünüz şu kısımlarda şimdi bak ta karşıda 10 koyun adamın 15'te ineği var. O purlarda yayılıyor. Şimdi burada calaz çok olmuş olsa bu koyun burada bu büyükbaş hayvanlarda bu calazları yerler. Ama adam geliyor şeytan durmayan zamanı yapıp alıp gidiyor. Satıyor. Ha, hayvan kendi hayvanının yiyeceğini çıkartsa amenna çıkarsın. Bak ne güzel bir doğa var. Her taraf dört dörtlük, kavga yok, gürültü yok. Yani kötü insanlar yok. Herkes birbirini tanıyor. Dışta yatsan, şurada düşmüş olsan bir tane seni alıp kucaklar, sırtına atar götürür. Ama büyük şehirde kimse kimseyi tanımayı bilmiyor. Ben gençlere şunu söylüyorum. Büyük sözü dinlesinler. Ana baba sözü dinlesinler. Dönsünler köyün herkes. Köyde ya bir kilo bamyanın kilosu 170-170 lira. Şu araziye gelse, burası mera mesela. Şuraya ufak bir dam yapsa, 1000 tane tavuk salsa, burada 10.000 tane tavuk yese. 1000 lira yumurtanın tanesi, köy yumurtası. Hep mesela yumurtayı satın alıyor, hesabı köylü olduğumuz halde. Ama neden? Yanımızda destek verenimiz yok. Üretemiyoruz. Ben gençlerin okursalar tabii ki okusunlar. Okumak şart. Okusunlar, memur olsunlar, devlet memuru olsunlar. Vatanına, milletine hizmet etsinler. Faydalı olsunlar. Ama okumayıp da işte çalışan ben gençlere köye gelse buradan daha rahat olur. Huzurlu olur en azından. Buralarda yer mi yok, her tarafa arazi. Çalışan her yerde para var, ekmek var. Ama çalışmazsa, hazıra bakarsa buradan, İstanbul'dan hiç farkı yok. Yani gençlerin ben köye dönüp üretmesini isterim açık söyleyeyim. Hele de Alparslan gibi bir yer, yani bu kazada en gözde olan bir köydü burası. Ama şimdi herkes terk etti gitti. Çok az bir nüfus var burada. Yani gençler gelip herkes babasının, annesinin yerine sahip çıksa, ekse, bitse çok güzel olur, üretim olur. Üretim olmayan bir yerde hiçbir şey olmaz. Ne kadar yiyecek hazırı? Bitecek o hazır. Hani karınca bile toprağa gıdım gıdım yermiş. Öyle derler eski insanlar. Şimdi bakıyorsun eline, kulağına bir küpe dahi, koluna bir çorap dahi doğru İstanbul. Ulan ne var İstanbul'da? Para mı dağıtıyorlar? Bak benim 3 tane oğlum var. Tavuk kümesi kadar yerleri yok. Bir tavuk kümesi. Bir güvercin beslemeye şahsına yerleri yok. Ama burada durup da koyuna sahip çıkarlardı. 500 koyun sallardım ben şimdiye kadar. Vay yavrum her taraf para işte o zaman. Geçin git yani muayenede muhtaç olmadan.
Koyun verdi kuzuyu verdi, süt verdi, verdi, süt verdi.
Koyun verdi, kuzu kuzu verdi, süt verdi, verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövme dövme ince kıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Karnın yardım kazmayı inan beline, ey yar beline. Karnın yardım kazma kazma inan beline, ey yar beline. Yüzü yırttın tırnağı eline. Yine beni karşı karşıyaladı gülünen. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.